KAPLANCIK'A MEKTUP VAR. Günlerden bir gün ayıcık yine nehre balık avlamaya giderken kaplancık ona şöyle dedi. Sen gittiğin zaman kendimi çok yalnız hissediyorum. Lütfen bana gittiğin yerlerden mektup yaz ki aldığımda mutlu olayım. Olur mu? Peki öyle yaparım, dedi ayıcık ve ardından hemen mavi mürekkep şişesini çantasına koydu. Kanarya tüyünü de unutmadı. Çünkü onunla çok güzel yazabiliyordu. Ve mektup kağıdıyla yazdığı mektubu içine koyacağı zarfı da onların yanına yerleştirdi. Nehir kenarına indiğinde önce oltasına bir solucan taktı. Sonra oltayı suya salladı. Ardından tüyü eline aldı, mürekkebe daldırdı ve kağıda mektubunu yazmaya başladı. Sevgili kaplancık, sana iyi olduğumu yazmaktan mutluluk duyuyorum. Sen nasılsın? Bu arada soğanları doğra ve patatesleri haşla. Çünkü akşam yemeğinde balık olabilir. Dostun ayıcık seni sevgiyle öpüyor. Sonra yazdığı mektubu zarfın içine koydu ve kapağını yapıştırdı. İki balık yakaladı. Birini yemek için, dedi kendi kendine ama ötekini yeniden suya bıraktı. Hayatına yeniden kavuştuğu için sevinsin diye, çünkü sevinmek herkes için güzel bir şeydir. Akşam olduğunda balığı, kovayı, mürekkep şişesini, tüyü ve elbette mektubu aldı. Sonra da eve doğru yola koyuldu. Dur ayıcık, az kalsın oltanı unutuyordun. Ah tabii ya, çok teşekkürler, dedi ayıcık. Bir tepenin üstünden aşağı vadiye doğru seslendi. KAPLANCIK'A MEKTUP VAR, KAPLANCIK'A MEKTUP VAR. Ama kaplancık onu duymadı. Evin arka bahçesinde uyuyordu. Ne soğan doğramış ne patates haşlamıştı. Odayı toplamamış, hatta çiçekleri de su vermemişti. Canı hiçbir şey yapmak istememişti çünkü kendisini çok yalnız hissediyordu. O kadar ki canı mektup almak bile istemiyordu.
Zaten ayıcık da çoktan eve gelmişti. Gece yarısı kaplancık ayıcığı uyandırdı ve "Sana uyumadan önce çok acil bir şey söylemem gerek. Acaba yarın mektubu daha erken gönderebilir misin? Hatta acele posta ile olsa daha iyi olur," dedi. "Anlaştık," dedi ayıcık ve ertesi gün yine her şeyi yanına alıp yola koyuldu. Mürekkep, tüy, kağıt ve zarf. Ve elbette posta pulu. Nehir kenarında yine solucanı oltanın ucuna taktı ve oltayı suya da salladı. Sonra da mektubunu yazdı. Sevgili dostum Kaplancık, her şeyi dün sana yazdığım gibi yap, olur mu? Umarım her şey yolundadır. Hızlı selamlar, sıcak öpücükler. Dostun Ayıcık. O sırada şık bir ördek oradan geçiyordu. Bu me- şu mektubu evdeki dostum Kaplancık'a götürebilir misiniz lütfen? Kusura bakmayın, dedi ördek. Acelem var. Bir cenaze törenine yetişmem gerek. Sonra şişman balık geçti yanından. Acaba şu mektubu götüre... Sözünü bitirmeden şişman balık yanından geçip gitmişti bile. Bilirsiniz balıklar şimşek gibi yüzerler ve ayrıca kulakları ağır işitir. Sonra hızlı fare eve ge- hızlı kar sonra hızlı fare geldi koşarak. Mektubu götürmek istedi. Ama tam o anda esen minik mavi rüzgar mektubu yelkenli gibi uçurdu. Az kalsın her şey de onunla birlikte uçup gidiyordu. Sonra tilki geldi. Bay Tilki, acaba şu mektubu alıp evdeki kaplancığa götürür müydünüz diye sordu ayıcık. Evdeki kaplancığa mı? Dedi tilki. Olmaz, kusura bakmayın, hiç vaktim yok. Şık ördekle cenaze törenine gitmem gerek. Ah, hayat ne kadar kısa, zavallı minik ördek. Sonra kayığıyla fil geldi.
Bakar mısınız diye seslendi ayıcık. Beni dinler misiniz? Ama fil uyuyordu. Hiç hareket etmemesinden bunu anlamak mümkündü. Sırt çantalı eşek de mektubu götürmek istemedi ve uzun burunlu adam da almadı mektubu. Ama sonra hızlı ayakkabılı tavşan geldi. Verin bana bayım. Mektup zarfında değil mi? Pulu da yapıştırılmıştır sanırım. İşte bu. Hadi tavşan, koş bakalım. Tavşan koşmaya başladı. Ayakkabıları onu öyle hızlı götürüyordu ki göz açıp kapayana kadar mektubu kaplancığa ulaştırdı. Kaplancığın bugün yine canı hiçbir şey yapmak istemiyordu. Soğan doğramamıştı, patates haşlamamıştı.